Merhabalar, hoş geldiniz. Ben Ceren. Bugün sizlere okurken çok keyif aldığım ve okuması gerçekten çok kolay olan, akıcı birkaç kitap önerisinde bulunacağım. Umarım keyifli ve faydalı bir içerik olur. İyi seyirler. Evet, yanımda şimdi şöyle 6 kitap bulunuyor. Bu kitaplardan bahsedeceğim. Birkaçı kısa. Yani şurada kalın gözüken sadece bir kitap var. O da kalın değil, ortalama bir uzunlukta. Hatta onunla başlamak istiyorum. İlk kitabımız Algernon'un Çiçekler. Algernon'un Çiçekler'in konusu çok farklı. Bu yüzden okuması gerçekten çok keyifli. Aynı zamanda dili çok akıcı, çok sade ve anlaşılır bir dili var. Peki ne anlatıyor bu kitap? Evet, kitapta ana karakterimiz çok düşük IQ'ya sahip Charlie adında bir karakter. Charlie 30'lu yaşlarda diye hatırlıyorum. Belki de 40'lı yaşlardadır ama yani orta yaşlı bir adam. Ve ona bir gün bilim adamları diyor ki yani biz bir deney yapıyoruz. Bunu bir fare üzerine de test ediyoruz. İnsan olarak da hani sen bize yardımcı olur musun? Charlie de bir ümit, hani belki zekam artar, belki ben de hani o insanların içinde normal hayata, günlük akışa karışabilirim ümidiyle başına gelen birçok olaydan dolayı böyle bir düşünceye sahip oluyor. Kabul ediyor bu deneye dahil olmayı. Ve biz bu kitapta aslında Charlie'nin günlüklerini okuyoruz. Charlie'nin bu deney için, deneyin sonuçlarını bilim insanlarının anlayabilmesi adına yazdığı günlükleri okuyoruz. Gün geçtikçe şeyi fark ediyorsunuz. Yani çok iyi vermiş yazar bunu. İşte ilk başlarda mesela kelimeler karışık, noktalama işaretlerinin hani haberi yok Charlie'nin noktalama işaretlerinden. Ama gün geçtikçe o şeyi görüyorsunuz. Charlie'nin deneyde nasıl bir ilerleyiş ya da gerileyiş olduğunu. Hani bunu fark edebileceğiniz bir yazım şekli. Ve kurgu bakımından da, yazım bakımından da çok farklı, eşsiz bir kitap bence. Ben şu zamana kadar böyle bir kurgu görmedim açıkçası. Belki vardır, bilmiyorum. Aynı zamanda çok akıcı bir kitap. Ben 2 günde ya da bir günde bitirdim bu kitabı ki hemen sayfa sayısını da söyleyeyim. 325 sayfa. Ortalama bir sayfa sayısı bence. Şöyle de göstereyim. Bu kitap hakkında düşüncelerimden de biraz bahsedeyim. Duygusal bir kitaptı. Yani ben en azından okurken duygulandım. Çünkü çok üzüldüm yani. Çok acımasız insanlar olduğunu bir kez daha kavradım, anladım bu kitapta. Çünkü evet belki kurgu ama bunu yaşayan insanlar elbette ki dünyada var. Bunu bilerek okumak çok daha can yakıcı bir olay. Bu yüzden bu kitabı okurken duygulanacağınızı ve canınızın yanacağını bilerek okuyun bu kitabı. Fakat herkesin gerçekten okuması gerektiğini düşündüğüm bir kitap bu kitap. Tavsiye ederim. Şimdi bir sonraki kitabımız, bunu yeni bitirdim. Hatta kenarındaki şeyi çıkarmamışım. Benim B12 eksikliğim tavanlarda olduğu için tüm aldığım kitaplarda mesela şu an kitaplığımdaki kitaplarla bir bakıştım. Bir kere okumadığım kitapların hepsi bir kitaplıkta duruyor. Yani ayrı bir kitaplığı var. Rafı var daha doğrusu. Ve bunları da hani unuttum mu falan filan diye Yapıştırıyorum. Okuduktan sonra çıkartıyorum. Çıkartmayı unutmuşum. Yüzbaşının Kızı Pushkin'den. Ben Dostoyevski okuyordum Rus edebiyatından ve Dostoyevski ve Tolstoy okudum. Hatta Dostoyevski'nin şöyle bir şeyini yapmak istiyordum. Aldım o kitapları da. Müthiş bir edebiyatçı. Aynı zamanda psikolog olduğum için ne yapmaya karar vermişim 3 sene önce 8'e falan gidiyordum. Sürgün öncesi ve sürgün sonrası iki döneme ayırmışım ve sürgün öncesi kitaplarını almışım. Hani beynim galiba o sırada kapatılıktı çünkü ben onları aldım bile hatırlamıyordum. Bir baktım bir sürü kitap ve hani sonra aklıma dank etti. Aa, sürgün öncesi kitaplarını alıyordum falan oldum. Sürgün öncesi sadece iki kitabını falan okudum. Sürgün sonrasında hiç okumadım yani. Ama en çok yani Dostoyevski okudum Rus edebiyatından. Bir de Tolstoy okudum ama onun İnsan Neyle Yaşar dışında hiçbir şeyini okumadım daha. Pushkin'de okuduğum yazarlardan birisiydi Rus edebiyatında. İyi ki okumuşum. Çok keyifliydi. Pushkin'e devam etmeyi düşünüyorum, ümit ediyorum. Bu kitabı almamdaki en büyük nedenlerden birisi, yani büyük nedenlerden değil ama en azından etkileyen sebeplerden birisi çevirmenlerden birisinin Sabahattin Ali oluşu. Sabahattin Ali ve Erol Güney çevirmiş bu kitabı. Tabii yani günümüze uyarlanmış ama ya müthiş bir çeviriydi. Öncelikle onu söylemem gerekiyor. Fark ediliyor gerçekten çevirmenlerinden birinin Sabahattin Ali oluşu. Çok güzel bir çeviri. Zaten Yapı Kredi, Türkiye İş Bankası Yayınları falan, Can Yayınları hepsinin çevirileri çok güzel. Peki bu kitap ne anlatıyor? 18. yüzyıl Rusya'sında işte rejim böyle çok çalkantılı, belirsiz ve işte özellikle kitabın değindiği konulardan birisi Pugaçov ayaklanması falan. Pyotr Andreyich Grinyov, inşallah böyle <laughs> okunuyordur, hiç emin değilim. Ama Pyotr Andreyich Grinyov ile işte taşralı Maşa adlı bir kızın aşk hikayesini okuyoruz. En temelde konusu bu. Ama bunun ardında, altında yani ne derseniz birçok farklı tarihi konu var aslında. Tarihi bir kitap diyebileceğimiz bir kitap bence. Çünkü hani Pugaçov ayaklanması burada çok büyük bir yerde anlatılıyor. İşte ayrıca o dönem işte özellikle hani Rusya'da geçiyor olay zaten. Rusya'da işte diğer Rusya ve diğer ülkeler arasındaki ilişkileri okuyoruz. Siyasi, işte onun işte ekonomik, politik bu ilişkileri okuyoruz. Ama en temelde Andrei ile Masha'nın aşk hikayesi. Bu bayağı akıcı bir kitaptı bu arada. Ben bu kitabı 1,5-2 gün gibi bir sürede bitirdim. Eğer okulum olmasaydı ve yazılı haftama denk gelmeseydi bir günde de bitirilirdi yani birkaç saat içerisinde. Hemen sayfa sayısını söylüyorum. 126 sayfa. Aşırı akıcı bir kitaptı. Bu kitabı okurken müthiş bir beklentim yoktu. Sadece edebi bir zevk alacağıma inanıyordum. Sonuçta yani Pushkin yazmış kitabı.
Bayağı da karşıladı benim. Hatta daha da üstünü karşıladı diyebilirim. 126 sayfada ne kadar edebi bir zevk alabilirsiniz o kadar alabileceğiniz bir kitaptı bu bence. Çevirisiyle de çok alakası olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden Yapı Kredi Yayınları'nı okumanızı tavsiye ediyorum. Başka yayınların çevirisi var mı Yüzbaşının Kızı'yla alakalı bilmiyorum ama varsa da Yapı Kredi Yayınları'nı, yani Sabahattin'in çevirisini okumanızı tavsiye ediyorum. Güzel bir kitaptı. Bu kitap hakkında daha söyleyebileceğim bir şey yok. Hani bu kadar. Andreş ve Maşa'nın aşkını okuyoruz. Ama bunu bu kadar basit bir şekilde de söyleyemem. Çok filozof Atakan gibi <laughs> hissettim. Bu böyle diyemem. Ama böyle de diyemem. Öyle bir şey var sanki.
Tam olarak belirli bir noktada başladığını söyleyemeyiz. Mesela şurada diyebiliriz ama şurada diyemeyiz gibi bir saçma sapan bir konu değildir.
Aman neyse. Ben çok dağıtıyorum. Of. Devam ediyorum. Bunu artık bitiriyorum ama kesin okuyun. Çok muazzam bir kitaptı. Çok beğendim. 4.8 vermiştim hatırladığım kadarıyla. Benim bu hatırladığım kadarıyla da bir sıkıntım var galiba. Hatırladığım kadarıyla. Bundan önce bir sonbaharsal kitaplar videosu çekmiştim. Tamam mı? Kanalımda bulabilirsiniz. Şöyle bir cümle var orada hatırladığım kadarıyla kısmında. Hatırladığım kadarıyla diyorum. Werther'ın hatırladığım kadarıyla. Az önce de galiba hatırladığım kadarıyla dedim. <laughs> Hatırladığım kadarıyla da bir sıkıntım var. Hatırladığım kadarıyla oluyor. <laughs> Yani yapacak bir şey yok. Devam ediyorum. Leo Perus'tan Leonardo'nun Yahudası. Bu kitap çok çok güzel bir kitaptı. Hepsine aynı şeyi söyleyeceğim bu arada. Haberiniz olsun. Hepsi çok güzel kitaplar. O yüzden buradalar. Bu kitap ne anlatıyor? Ya öncelikle kapağı çok güzel diye <laughs> aldım. Çok özür dileyerek söylemek istiyorum. Güzel bir kapağı var diye aldım bu kitabı. Yoksa daha önce hiç görmemiştim ve listemde de yoktu. Ama iyi ki almışım. Türkiye İş Bankası'ndan kitap alırken listemde olup olmamasına çok önem vermiyorum açıkçası. Arka kapağındaki yazıyı okuyup beğendiysem ve kapağı <laughs> güzelse alıyorum. Şaka bir yana şimdi ne anlatıyor bu kitap? Leonardo da Vinci'nin son akşam yemeğini resmettiği zamanlar. İtalya'da geçiyor. İşte bu eseri yarım kalıyor Leonardo'nun. Şimdi nasıl okunduğundan emin olmadığım bir şey okuyacağım size. Santa Maria delle Grazie Manastırı'nın yemekhanesi için yaptığı bir resim son akşam yemeği. Ama yarıda kalıyor. Neden? Çünkü işte İsa'ya ihanet eden havarilerden biri olan Yahuda'nın kafasına, havarilerden biri Yahuda, Yahuda'nın kafasını çizecek adam bulamıyor. Örnek alacak kişi bulamıyor. Bu amaçla da şehirdeki en kötü adamın peşine düşüyor Leonardo da Vinci. İşte bütün sokakları, meyhaneleri, pazarları, çarşıları, evleri, hamamları, her şeyi geziyor. Biz de bunu okuyoruz. Leonardo'nun işte en kötü adamın peşinde oluşunu okuyoruz. O sıralarda da şehre gelen Bohemyalı bir tüccar var. Ve bu tüccar işte şehre gelme amaçlarından birisi hem mal satmak hem de Yani bir borcu, geçmişten gelen bir borcu tahsil etmek. Ama tabii o sırada bir kıza da aşık oluyor ve o kızın peşinden koşuşunu da okuyoruz biz. Leo Perus da bu kitabı yazıyor bu şekilde. Konusu bu yani. Leonardo da Vinci ile ne alakası var derseniz bu Bohemia Tüccar'ın kitabı okursanız anlarsınız. Bu kitap hakkında diyebileceklerim bunlar da. Çok hatırlamıyorum. B12 yüzünden özür dileyerekten söylüyorum. Jules Verne'den Zekerias Usta. Zekerias Usta aşırı kısa bir kitap. Yani 49 sayfa. Şöyle göstereyim. Çizdiğim yerler de var. Yani şu kadar <laughs> kısa kitapta. Birkaç tane çizmişim. Kitabın kapağı bir kere çok güzel yani bayıldım. Arada alıp bakıyorum yani. Gerçekten çok güzel. Yani ne anlatıyor? Hatırlamıyorum. Zekerias Usta olağanüstü ince bir işçilikle ürettiği kusursuz saatlerle Cenevre şehrinin gururu olan bir saat ustası. Ünü böyle İsviçre dışına çıkıyor Zekerias Usta'nın. Ve böyle Almanya, Fransa falan hani bu Zekerias Usta'nın şanını duyuyor. Ve o dönem işte teknolojinin ilerlemesi falan derken saat maşasını üretiyor, buluyor, geliştiriyor Zekerias Usta. Bu icadın ardından kibri böyle onu alıyor başını gidiyor. Ego tavan falan. Şey diye düşünüyor. Tanrı sonsuzluğu yarattıysa ben de zamanını yarattım gibi bir algıya kapılıyor Zekerias ustamız. Ve biz de onun bu kibrini, egosunu okuyoruz bir raddede. Ama en önemli kısım günün birinde yaptığı, imal ettiği tüm saatler duruyor, bozuluyor durduk yere ama hiçbir şey yok. Böyle tüm müşteriler kızgın, nasıl olur, hani sen en ünlüsüydün, hani sen en iyisiydin falan böyle bir şeyler. Adam da bunu çözmeye çalışıyor. Neden benim saatlerim durduk yere bozuluyor diye. Ve işte Jules Verne'in bu kitapta değindiği şey bilim ve manevi değerler arasındaki o süregelen çatışma. Jules Verne bu kitabında bundan bahsediyor en temelde. Ve şöyle diyor kitabın arka kapağında sonunda. Kibrine yenilip ölümsüzlüğün peşine düşen ve ruhunu kaybeden Zekerias Usta için çöküş kaçınılmazdır diyor. Burada çizdiğim ve beni garip bir şekilde gerçekten etkileyen bir kısım var. Neden etkilediği konusunda hiçbir fikrim yok. Kibir dedi keşiş misafirlerine. İyilik için yaratılmış bir meleği yok etti. Böyle oturup düşünesim geliyor bu cümle üzerine. Çok basit bir cümle gibi geliyor ama değil de gibi geliyor. Bilmiyorum yani biraz sorguladığım bir kitap açıkçası. Cümleleri üzerinde sorguladığım bir kitap ama okuması çok keyifliydi. Aşırı da kısaydı. Devam ediyorum. Adam ismini okumayacağım. <laughs> Rezil olmak istemiyorum. Gerek de yok. Şanı her yere saran bir kitap. Küçük Prens. Küçük Prens baya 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 güzel bir kitaptı. Okumamıştım. Daha böyle bu sene okudum bu kitabı. Çok güzel. Türkiye İş Bankası yayınlanan onun okumanızı tavsiye ederim. İçinde şöyle çok güzel resimleri de var.
Göstereyim başka. Yani çok hoşuma gitti okurken bu resimleri görmek. Onun dışında yani bakınca bile gülümsüyorum çünkü gerçekten güzel resimler. Hoşuma gidiyor. Ve böyle bayağı çocuk gibi hissettiriyor. Bu durum da çok hoşuma gidiyor dediğim gibi. Evet, devam ediyorum artık. Peki bu kitap ne anlatıyor? Bunun üzerine çok değinmeyeceğim. Çünkü Küçük Prens çok çok bilindik bir kitap. Ve okumak için konusuna da ihtiyaç duyacağınızı düşünmediğim bir kitap. Küçük Prens. Ama yine de hafif ne anlatıyor bahsedeyim. Küçük Prens'in gezegenleri dolaşışını izliyoruz biz aslında. İzlemiyoruz, okuyoruz. Şu sıralar bayağı dizi izliyorum galiba. <laughs> Her gezegen aslında bizim çevremizde olan bir takım insanları simgeliyor. Yani her gezegende bizim günlük hayatımızda da karşılaştığımız ve gerçekten yaşantımızdan birisi olan kişileri görüyoruz, onları okuyoruz. Kimisi bayağı böyle kibirli, kimisi çok umursamaz, kimisi başka bir şey. Bu insanlar gerçekten hayattan insanlar, hayatın parçaları. Ve mesela okudukça şunu diyorsunuz, ya evet bu bizim işte Ahmet abi falan, hani bunu diyebilecek bir durumda oluyorsunuz. Çünkü çok hayattan insanlar. Yani gerçekten çevrenizde vardır yani böyle insanlardan. Ve bence kitabın etkileyici kısımlarından birisi buydu zaten. Okurken beni etkileyen kısımlarından birisi buydu en azından. Hayatta insanları ve çevremde gerçekten olan insanları bu denli güzel bir edebi şekilde okumak çok keyifli ve çok zevk veren bir şeydi. Çok fazla yerin altını çizdim. Göstermek istiyorum. Umarım gördünüz. Ay çok güzelmiş, göstermem lazım. Bakın. Evet, gördüğünüze göre devam edebiliriz. İçim rahat. Burada bilmiyorum, sembolizm vardı bence bu kitapta. Ve hem küçüklere hem büyüklere hitap etmesindeki temel durum da bence sembolizmden kaynaklanıyor. Sembolizmin çözümlenmesi daha büyük yaşlarda oluyor. Ama bunu bir çocuk kitabı olarak da okuyabiliyor çocuklar. Çünkü sembolleri çözmeden okuyorlar ve bu da onu bir çocuk kitabı haline getiriyor. Ama yaş aldıkça, büyüdükçe ki mesela her sene okuduğunda farklı bir hani çıkarım yaparsın bu kitapla ilgili gibi bir düşünce var ya. Bu da aslında sembolizmden kaynaklı. Çünkü sembolizm soyut bir durum. Soyut bir akım. Bu yüzden kişinin yaşadıkları, kişinin deneyimleri, kişinin çevresi, tüm bunlar, kişinin okudukları, izledikleri, dinledikleri, tüm bunlar sembolizmdeki çıkarımları etkiliyor. Bu yüzden her yıl farklı bir anlam çıkarılmasındaki temel sebep de sembolizm. Yazar burada gerçekten bayağı sembolist bir şekilde yazmış şeyleri, cümleleri, kitabı. Mesela şöyle bir kısım var. Yıldızların sahibi misin? Evet. Ama ben bir kral görmüştüm.
Krallar sahip değildir. Onlar hükmeder. İkisi çok farklı. Bunun üzerine düşünmek gerekiyor bence. Sahip olmak ve hükmetmek arasındaki fark. Bunun üzerine düşünmek bence bayağı kafa açıcı bir şey. Ve gerçekten düşünüyorsunuz. Ben bunu hep söylüyorum. Bu kanalda hiç söyledim bilmiyorum. Ne olursa olsun düşünmek çok güzel ve çok önemli bir şey bence. Yani belki yanlış düşünüyorsun, belki saçma düşünüyorsun. Kime göre, neye göre? Hani bunları bir kenara attım. Düşünmek bir beyin jimnastiği gibi aslında ve bir beyin jimnastiği aslında. Bu yüzden ne olursa olsun düşünmek çok güzel ve önemli bir şey. Ay burası çok güzel bir yer. Çölde insan kendini biraz yalnız hissediyor. İnsanların arasında da yalnız hissedilir demiş yılan. Bu animasyon filminde çok popüler olan bir kısımdı. Kitapta da görünce altını çizmek istedim.
İnsanlar nerede? Çölde insan yalnız hissediyor kendini.
İnsanların arasında da yalnızdır insan.
Yani müthiş sembolist de değilmiş. Şu an bir baktım. Çok abartmış gibiyim. <laughs> Emin olamadım. Ama tabii öyle kısımlar da var. İnsanın hayatından, insanlığın parçasından bir kitap. O yüzden okunmalı ve bence çok da kısa, çok da akıcı ve çok da keyifli. Evet, devam ediyorum. Son kitabımıza geldik. Bu kitap çok güzel bir kitap. Neden sona bırakmışım? Neyse, zaten yani sona bırakmış olmam kötü olduğu anlamına gelmiyor. Bunu söylemek isterim. Çok fazla yerin altını çizdim, yine göstermek istiyorum. Umarım gördünüz. Halil Cibran'dan Ermiş. Halil Cibran müthiş bir yazar. Daha diğer kitaplarını okumadım ama söyleyebilirim yani. Bu kitabı okudum söyleyebilirim. Çok müthiş bir yazar. Normalde de söylemem ama Halil Cibran için bunu söyleyeceğim. Çok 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 güzel. Ne anlatıyor peki Ermiş? Ermiş olan bir adam işte köyden gidiyor artık. Gemiye binecek. Köylüler geliyor bunun arkasından işte sorular sormaya başlıyor. Ya evlilik üzerine, işte ya aşk üzerine, sevgi üzerine, annelik, babalık işte üzerine, aile üzerine. Hani kavramlar üzerine soruyorlar köylüler. Ve Ermiş işte gemiye binmeden önce teker teker buna cevap veriyor. Ve aslında biz bunları okuyoruz. Ermiş'in cevaplarını okuyoruz. Ermiş'in cevapları hakikaten Ermiş gibi. Ve Halil Cibran'a bu konuda wow dedim yani, nasıl bir adam, nasıl bir kafa. Çok çok güzeldi. Aşırı zihin açıcı, aşırı kafa açıcı bir şeydi. Kitap okumayan kardeşim bile bu kitabı okudu. Dedi ki bana da böyle hani Celal Şengör, İlber Ortaylı havası <laughs> veren bir kitap ver dedi. Ben dedim ki bu kitap ya dedim. Bunu okumalısın falan. Abartıyorum ama direkt aklıma bu kitap gelmişti öyle deyince. Ve çok da beğendi. Direkt okudu, bitirdi falan. Ne kadar bir şey kazandı bilmiyorum ama mesela vermeye dair diye bir kısım var. Onun dışında benim en çok altını çizdiğim yerlerden sevinç ve kedere dair kısmı. Evlere dair.
Mesela diyor ki evlerinizi avucuma toplayıp tohum eker gibi ormanlara ve çayırlara serpebilmek isterdim. Vadiler caddeleriniz, yeşil patikalar, dar sokaklarınız olsun isterdim. Birbirinizi bağlar arasında arayıp giysileriniz mis gibi toprak kokarak gelin isterdim. Ermiş'in düşünceleri de benim biraz da düşüncelerime uyduğu için biraz de sevdiğim bir kitaptı. Ama uymayan kısımlarında da dedim yani düşüncemi değiştirmeli miyim? Şu sıralar en azından bu yaşlarda çok sorguluyorum kendimi. İnanılmaz çok fikir değiştirebilen bir insanım. Saçımı boyatmayacağım derim, boyatırım, başka bir şey yapmayacağım. Hani bunlar çok basit örnekler ama anlayabilmesi için. Yani her şeyi karar değişikliğindeyimdir. Buraya gitmem derim, giderim. Son anda karar veririm. Hiç sevmediğim bir şeydir normalde son anda bir şeye karar verilmesi. Hiç sevmem. Ama kendim şu an öyleyim. Düşünce dünyamda da böyle karman çorman bir şeyler var. Bu yüzden kitaplar okuduğumda şey olarak bakmıyorum. Hayır, benim düşüncem bu değil falan diyemiyorum, demiyorum. Direkt diyorum ki neden bu düşünce? Hani bunun altında ne var? Okuyorum, anlamaya çalışıyorum ki zaten bu tarz kitaplarda o düşüncenin altında temelinde ne olduğunu da açıklarlar. Okuyorum, tamam diyorum. Mantıklı bulmadım, eliyorum. Ha, bu çok mantıklı diyorum bazen. Çok mantıklı. Bazen çok sorguluyorum böyle günlerce. Ya şimdi öyle olsa böyle olsa falan filan. Ama en sonunda bir nokta buluyorum, çıkış noktası. Diyorum ki tamam seni almayacağım, tamam seni alacağım. Sen arada kal yapıyorum falan. Hani alıp almama arada kalma gibi bir durum da oluyor bende. O yüzden hani bu kitap o konuda çok güzeldi. Bazı düşünceleri aldım, bazı düşünceleri attım. Bazıları arada kaldı böyle. Bir ayağı çukurda, devrildi devrilecek birkaç <laughs> kitap daha okuyayım bakalım modunda olan düşünceler. Ama bu kitap gerçekten düşünce dünyama çok katkıda bulundu. O yüzden tavsiye ederim. Dediğim gibi çok fazla yerin altını çizdim. Mesela konuşmaya dair diye bir kısım var. Burada çizdiğim kısımlar var. Gönül ister ki çizdiğim her kısmı sizinle paylaşabileyim ama hem sizi sıkmak istemiyorum hem de çok uzun olacak ve susadım ve video bitsin istiyorum <laughs> artık. O yüzden bitiriyoruz videomuzu. 6 kitabımız vardı. Bu şekilde. Umarım keyifli, güzel, faydalı bir içerik olmuştur sizin için. Hoşçakalın.